Günaydınlar, herkese mutlu sabahlar diliyorum. Güzel bir hafta olsun hepimize. Ee, Eylül geldi. Mevsim geldi, çattı. İnsanların içinde, içinde de çatışmalar başladı, öyle değil mi? Ee, değişim, dönüşüm, biraz içe dönüş, biraz kendini dinleme zamanlarıdır derler. Halbuki ben hiç öyle düşünmüyorum. Ee, şöyle düşünüyorum, ee, bakalım siz nasıl değerlendireceksiniz? Ee, hava kapalı gördüğünüz gibi, ee, mevsim değişiyor. Dolayısıyla mevsim de kendine bir süreci hazırlamaya çalışıyor. Ee, insanlarda da bedenlerinde e, yorgunluklar, vücut kırgınlıkları, e, uyku hali, e, tamamen böyle biraz böyle havanın kapalı olmasından dolayı depresif hal, değil mi? E, ama işte durum böyle olunca e, değişen mevsim mi oluyor yoksa insan mı değişmek istiyor? Yani soru burada başlıyor. E, bizler daha çok kendimizi yorgun, bitkin, vücudumuz hasta olduğunda e, daha mutsuz hissederiz arkadaşlar. Aslında bizler e, havanın koşullarıyla, yani havanın verdiği olumsuz şartlarla kendimizi e, şekillendirmeye çalışıyoruz. Hayır, beden yorgunken e, vücut çok fazla hareket halinde kalmıştır gün içerisinde. Zihniniz çok yorgunken kendinizde olumsuz düşünce, düşünceleri gözlemleyin. Bakın gerçekten bunun e, mevsimle, oyla buyla bir ilgisi yok. İnsanın kışın e, soğuk karlar içerisinde de hayatına yeni bir aşk girebilir, yeni bir iş girebilir. Hayatında çok güzel dönemleri de olabilir. Tıpkı kardelen gibi. Karlar içerisinde açan mucize gibi olur. Yani biz bir şeyleri mevsime bağlamayalım, bir şeyleri aslında bahane, sebep aramayalım. Bizim hayatımızda köklü değişiklikleri aslında insan istediği için yapar. Bunu da bahane arar. <laughs> Sevgiler.